Merhaba. Hacım nasılsın?
Allah'a çok şükür.
Allah iyiliğini sabır. İsim ne?
Ramazan Yıldız.
Ramazan Yıldız. Amca kaç yaşındasın?
85.
85 yaşındasın. Peki Aksaray'ın o zaman 80 yıllık, 70 yıllık eski tarihini biliyorsun.
Evet.
Bu Aksaray'da hayat nasıldı eskiden? Yani bu 70 yıl.
Eski hayat ne varsa Aksaray'da bunlar hiç yoktu. Sonradan yapılma bu Aksaray meydana geldi.
Peki şu arkamızdaki Ulu Cami hatırlıyorsun eski halini.
Orası çok, orası eski, orası hiç bilmiyoruz.
Peki Aksaray'da başka tarihi eserler falan var mı?
Bir de aşağıda cami var.
Hangi cami?
Kurşunlu Cami.
Kurşunlu Camii'ni biliyoruz. Ulu Cami var. Cıncıklı Cami var.
Var. Yani mahalle camileri çok.
Peki ne iş yaptın?
Değil mi?
Evli misin?
Ben, evet.
Evlisin.
Bir hanım öldü, 2 senedir öldü.
İyi, Ne iş yaptın hocam?
Allah rahmet eylesin.
Ben alavere yapardım.
Alavere mi?
Evet.
O ne oluyor?
Mal alıp satın.
Ha, alavere.
Alavere dalavere.
Alavere dalavere diyor, o değil mi?
10 sene, 10 sene kadar kasaplık yaptım.
Ha, kasaplık yaptı. Peki burada 50 yıl önce ya da 70 yıl önce nasıldı ticari hayat, insanların yaşayışları?
Şimdi eski hesabı sen ne? Eski hesapta bir büyük küçük birbirini saymak, saygı vardı. Şimdi o yok.
O yok değil mi?
Yok. Hayat sıfıra bindi.
Tabii. Peki sen de çok mutlu değilsin yani şu an yaşantıdan değil mi?
Yok, Yaşam. Herkes alabildiğine gidiyor.
Alabildiğine gidiyor. Memnun değilsin yani.
Kaç yaşında?
85 yaşında. Muharrem değil mi abisiniz?
Çocuk var mı? Ramazan.
İsim Ramazan'dı. Ramazan amca.
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var?
Çok. 8 tane. 4
8 tane çocuk var. Şimdi
Hayrını da görüyor musun?
4 olan 4 8. Hepsini, hepsini ayırdım.
hayırlı evlatlarım vardır inşallah. Ayrıldın değil mi? Sen tek başına kalıyorsun.
Üçü olmaya da iki, biri burada.
Peki Aksaray'ın yemeği var mı meşhur? Meşhur yemeği var mı?
Var.
Ne var?
Kebap yaparlar. Kebapçılara gidersen et yersin.
Et yersin.
Yani diğer şeyler yaparsın.
Peki böyle hiç Aksaray'a uygun türkü falan var mı bildiğin?
Yok.
Türkü, eğlence.
Ben öyle işlere gitmem.
Yok, türkü derken şey yani böyle yöresel, mani.
Tamam, ondan pek haberim yok.
Yok. Sen bir söyle bir söyle.
Benim 10-15 senem dışarıdan geçti. Alabere, al, ver, Merdin, Mersin, Tarsus, Adana, Diyarbakır.
Ha, evet, He.
Güzel anın var mı?
Bir anın varsa dinleyelim.
Güzel bir anı.
Efendim?
Eşinle olan, çoluğunla, çocuğunla.
Anı.
Anı.
Anın var mı?
Yok, anım yok,
Geçmişte bir güzel bir anı.
Anın, anı.
Anı yani.
Yaşadığın bir anı,
Yaşantı, yaşantı.
Güzel bir olay.
Yaşantı bundan eski buna uymaz tabii eskiden ne var? Fakirlik vardı millet.
Fakirlik var. Tamam. İyi oldu, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.